Bugün sizlerle birlikte Lilia Jungle oynayacağız. Nasıl olacak hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar şimdiden uyarayım. Benim Lilia'yla ilk oyunum. Şöyle Brand'in kafasına Q atalım. Evet, yanımızda Volkan var.
Sessiz şirinler çok güçlüdür.
Kendisi Brand oynuyor.
Seslen fısıltı olmuyor.
Ama konuşmaya katılamayacak. Kanalımı açıklama kısmına koyarım ben. Ne yapıyor? Deli çocuk. Evet, kuşlarla birlikte şarkı söylüyoruz, çok güzel.
Aa, merhaba kuş. Ne değişik tüylerin var. <laughs>
Hop şöyle
Ay özür.
şunu alalım.
Esnemek uyku öncesi bir ritüelidir.
Arkadaşlar Lilia'nın yeteneklerinden bahsedelim. Q'su Darius çakması bir şey. Pasifi böyle yaratıkların üstünde ya da şampiyonların üstüne bir yük bırakıyor.
Sağ.
Ve bir de bize ekstra olarak da hareket hızı veriyor.
Yani
Hemen şöyle Lilia'nın repliği ilk.
kıvrımlı bir akıl ihtimallere sarmaşır.
Şöyle bir tane kod basamadım.
Al.
Lilia Jungle bence rahat dönüyor. Ama tabii ki de bence ve dereceli maçtayız.
Saldırmayı da bilirim.
İnşallah güzel oynayacağım. Deneyeceğim.
Başından beri parıldıyormuşum. Kimse bana söylemedi ama.
Şöyle şunu alalım.
İyi geceler derken gerçekten içtenlikle mi söylüyorlar sence?
Bilmem. Arkadaşlar iyi geceler derken gerçekten içtenlikle mi söylüyorsunuz bunu? Lilia sordu, ben değil. Şöyle hızlıca bir alalım. Mid'e gank atabiliriz aslında karşı takımda. Arkadaşlar normalde Yone videosu çekmeyi düşünüyordum. Ama malum Yone'yi aldılar.
Gözlerini kapatmazsan açamazsın ki. Ay ay.
Şöyle vurduk. Okey. Az bir şey vurduk. Hemen bot katılı. Aa, okey.
Derdim ama lazım.
Kane varmış, okey.
Hop, güzel. Süper. Bir kill aldık hızlıca.
Yüzeyin altında yatanları yatınca görürüz.
Kayn büyük ihtimalle Scuttle'ı aldı. Ben buradan botu oynamak istiyorum. Miss Fortune'a doğru. Miss Fortune ölmemesi lazım. Geliyorum. Şöyle, evet. Mükemmel bir harita dokunuşu.
Ben bir tehdit var mı diye bakayım. 5 defa bakmak fazla değil ki.
Hop. Ah, çok kötü attım. Hadi AD carry oyna. Helal. Nixon AD carry. Güzel. Hızlıca bir base atalım.
Canım yanana kadar düşler gördüm. Bir şey yapmanın vakti geldi.
Şuradan base atıp şunu alalım. Evet, şimdi Yampiri'ye geldik buradan.
Gece düşleri, öğlen düşleri, akşam düşleri.
Şu Yampiri'yi alalım hızlıca. Arkadaşlar bayağı bir olaylar falan filan oldu. Siz sıkılmayın diye o aralarda ben videoyu kestim.
Her şey gerçek olunca öyle güzel ki.
İnşallah video size güzel bir şekilde yansıyacak. Şöyle bir atalım, nereye kadar gidiyor. Şuradan top gitti.
Her şeyle yüzleşirim ama göz göze gelmem.
Şöyle. İlk. Yaşasın Yasuo. Pekala. Biz farmımıza devam edelim. Hop. Bu, şimdi şuradan solaya gank atalım. Aa, Kayn selam kankam. Gel buraya gel. Ah. Uyuşturdum hadi. Kayn'e de vur. Aldı Nasus. İkisini de topladı. Çok güzel. O Kayn'i alma umuduyla koşturuyoruz.
İnsanlar uyanınca çok şeyi unutuyor.
Bakalım şu taraftan. Ah be. Olmadı. Neyse. Hop. Evet. Buradan bota güzelce bir geldik. İnşallah botumuz ölmez.
Ya!
Yahu.
Gözlerimde kabus var.
Güzel. Helal arkadaşlar. Bunlar yokmuş. Hop. Buradan Kayn'e gidiyoruz.
Hiçbir şey yalnızlık kadar ağlamaz.
Hayır Kayn base atma. No no no. Şu tarafa sallayalım. Ama Kayn ya. Kankam base atmasan iyiydi ya. Neyse. Buradan farm almaya devam ki.
İlerle geldi, güzel.
Kök beyciğim beni düşürüyorsunuz.
Ah Kök Beyciğim. Beni düşürüyordunuz. Hop.
Zaten hiç korkacak bir şey yoktu.
Şöyle güzelce killimizi aldık. Helal bize. Şuradan farmımızı dönmeye devam.
Canım yanana kadar düşler gördüm.
Oradan da Kane'in kırmızısını alırız.
Şimdi bir şey yapmanın vakti geldi.
Alamıyoruz. Mayday mayday yardım mayday.
İnsanda bir parıltı var.
Şöyle gidelim.
İnsanlar uyanınca çok şeyi unutuyor.
Nasus Beyciğim beni düşürüyordunuz. Ya. Abi sen şaka mısın ya? Nasus keşke salmasaydın. Neyse. Evet, bodoslama bir gidiş. Böyle bir dalış yok.
Var.
Şöyle en bodoslamasından giriyoruz.
Aman! İlk
Of, çok güzel tuttum. Hadi. Aga E yok. E gelse alacağım.
insanda bir parıltı var.
Aga be. Şöyle yapalım. Şuradan Kane'i atalım. Var diye. Ya neden şu W duvarlarına geçemiyoruz? O kadar atılıyoruz yani. Bu kadar güzel bir atılma skilliyle neden duvarlardan geçemeyiz ki?
Sen de dalıma tutun düş.
Of, çok kötü oynadım. Evet. Hop şöyle. Öldüm ben.
Sessiz olduğunda çok şey duyuyorum.
Şöyle git. Şu var. Şunu düzgün tutursam eğer çok güzel olur. Hiçbirine tutmamaz. Peki ya hiçbirine tutmamaz? O iyi değil miydi? Ben mükemmel bir oyuncuyum. Gerisini iddia eden.
Yüzeyin altında yatanları ancak yatınca görürüz.
Aga be, alamadım ki de.
Ben ve kendim çok eğleneceğiz düş. Canım yanana kadar düşler gördüm. Şimdi bir şey yapmanın vakti geldi. Çok fazla savruluyor.
Evet. Evet. Volkan'ı izliyoruz şu an. Evet. Mükemmel bir oynayış. Çok güzel dogeler ve Volkan öldü.
Mükemmel bir çalış. <laughs> Lilia'dan mükemmel bir çarp.
Canın yanana kadar düşler gör. Şimdi bir şey yapmanın vakti geldi.
Buradan güzel bir kill çıkıyor. Ve 777 skorumuz daha.
Derken gerçekten içtenlikle mi söylüyorlar sence?
Şöyle bir E yollayalım. Belki E'ne falan denk gelir. Arkadaşlar bu oyun bitiyor.
Uyku saati.
Arkadaşlar dediğim gibi ilk kez oynuyorum yani kötü oynayabilirim, kusura bakmayın. Evet, bu videoda bu kadarmış diyelim. Oyun bittiği gibi videoyu kapatalım biz de. 111 çıkar buradan ama ne? Anlamadım. Çok saçma. 111 çık. Bitirme, eğlenek. 111 çıkar buradan. Onlara selam olsun. Beni izle. 777 111. Anladım abi. Arkadaşlar siz volkan gibi olun. <laughs> Şaka şaka. Evet ben de anladım ama her neyse.
Ay, pantolon giymiyorum. Aa, demek insan kabusu böyle bir şey.
Aa, demek ki insan kabusu böyle bir şey. Arkadaşlar ben videoyu güzelce bir editlemeye çalışayım. Bakalım nasıl olacak, ne çıkacak içinden. İnşallah güzel olur ya. Yani edit. İnşallah sıkılmaz. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.